İleri geri. Bravo. Yan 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 yan, harika. Şimdi yine yan. Yine yan. Şimdi git. Evet, ileri geri. Bir daha ileri. Of of of. Evet, devam. Devam. Yatay git. İleri. Geri. İleri. Geri. Bir daha ileri. Gittik kaleye. Evet. Diki direk. <laughs> Evet, yan gittik. Harika Orhan. Devam et. İleri geri. Baktık. Harika. Baktık kaleye. Baktık kaleye. Harikasın be. Aferin. Devam et, devam et, devam et. Devam et. Yan. Yan. Devam et. İleri geri. İleri. Geri. İleri. Geri. Şimdi soldan ileri devam. Kaleye baktık. Evet, vuruyoruz.
Vurduk.
Gol.